Anormal Tarihin 67 bölümü geride kaldı. Geçmişin en ilginç konularının yer aldığı seriyi artık editörü size anlatacak.
Evet, Huriye doğruyu söylüyor. Bundan sonra anormal tarihi editöründen, yani benden dinleyeceksiniz. Şimdi Tanrı'nın kırbacı Attila'yı anlatarak başlayalım. Attila'nın nerede ve hangi yılda doğduğu kesin olarak bilinmiyor. Babası Muncuk Han, amcaları Rua ve Oktar'la birlikte 5. yüzyılın başlarında Hun İmparatorluğu'nu yönetiyordu. Muncuk Han'ın ani ölümünden sonra Attila ve abisi Bleda'yı amcaları Rua yetiştirdi. Okçuluktan at binmeye her şeyi Rua'dan öğrendiler. Amcalarının yanında sefere çıkıyor, yabancı kavimleri tanıyor, Latince ve Gotça öğrenerek gelecekteki siyasi hedefleri için hazırlanıyorlardı. Rua 433 yılında İstanbul'a düzenlediği sefer sırasında hayatını kaybetti. Hunların batı kanadını yöneten diğer amcaları Oktar ise 434'te öldü. Böylece Hun İmparatorluğu'nun yönetimi Attila ve abisi Bleda'ya geçti.
Aslında bakıldığında tarihi kahramanlar yazar. Attila'nın savaşlardaki kişiliği ve Bizans üzerinde özellikle yaptığı etkiden dolayı kaynaklarda daha fazla yer tuttuğunu görüyoruz. Böyle bir ölçü tutulduğunda Attila ön planda, Bleda arka plandadır ama bu tamamen kaynakların bize aktardığı bilgilere göre yapılan bir yorumdur. Yoksa Bleda'nın kişiliği hakkında, onun zayıf kişiliğe sahip olduğu, yeteneksiz, beceriksiz biri olduğu konusunda herhangi bir yorum yapmak doğru değildir. Bleda'nın ölümü konusunda rivayetler var. Kesin bir şey bilinemese de eceliyle öldüğü şeklinde bir sonuca varıyoruz. Kendiliğinden saltanatı Attila'ya bıraktı ve ikinci planda kaldı şeklinde doğru yorum yapmak daha akla yatmaktadır. Çünkü 434 ile 445-46 yılları arasında, yani 12 yıllık süre içerisinde herhangi bir çatışma emaresi yoktur kaynaklarda. Ama şu da olabilir. Bleda imparatorluğun kuzey ve doğu tarafını idare etmiş olabilir. Bu kaynaklarda kendisi hakkında daha fazla bilgi tutulmasını engellemiştir. Yani Bleda hakkında kaynaklar az bilgi veriyordur. Batı tarafını idare eden Attila hakkında daha çok bilgi tutmuştur.
Attila, Hunların başına geçtiği ilk andan itibaren gücünü göstermeye başladı. 434 yılında Bizans'tan gelen elçilik heyetini atının üstünde karşıladı. Generalin ve elçinin dinlenmelerine bile izin vermeden onlar için son derece ağır olan barış şartlarını yazdırdı. Görüşme, Tuna ile Marova ırmaklarının birleştiği yerdeki Margos Kalesi'nin yanında yapıldığı için tarihe Margos ve Konstantiya Barışı olarak geçti. Attila öyle şartlar öne sürmüştü ki Bizans heyeti ne yapacağını şaşırmıştı. Peki neydi bu şartlar? Gelin birlikte inceleyelim. Bizans'a sığınan Hunlar derhal teslim edilecek. Bizans, Hunların yönetimi altındaki kavimlerle işbirliği yapmaya kalkışmayacak. Bizans'ın Hunlara ödediği yıllık vergi iki katına çıkacak, ticari ilişkiler bozulmadan devam edecek.
Margos ve Konstantia barışı Attila'nın gittikçe saygı duyulan ve korkulan bir hükümdar olmasının önünü açtı. Bu olaydan sonra Attila, Hun İmparatorluğu'nun doğu sınırlarını kontrol etmek için yolculuğa çıktı ve bazı ayaklanmaları bastırdı.
Attila ülkede tam hakim olduktan sonra, yani 434'ü takiben Bizans'ı anlaşmalarla baskı altına aldı. Ama bundan başka tabii konfederatif bir yapıya sahipti. Türkler ve birçok Germen, Slav ve diğer kavimleri hakimiyeti altına sokmuştu. Aynı zamanda imparatorluğun doğusunda bulunan Akatirler veya bazı Ogur tayfalarını, boylarının üzerine de seferler düzenleyerek burada da gücünü gösterdi. Onları da devlete bağladı. Genelde konfederatif yapılarda dağılma daha kolay olur. Devletin başına bağlılık daha zayıftır. Ülkedeki karizmatik lider çok çok önemlidir. Burada Attila'nın karizmatik kişiliği ve etrafta yapmış olduğu etki ön plana çıkıyor. Diğer kavimler üzerinde yapmış olduğu hem baskı, yerine göre onun babacan kişiliği, hakimane tavırları Hun İmparatorluğu'nun zirveye çıkmasına sebep olmuştur. Aksi halde bunlar daha kısa sürede dağılırlardı.
Avrupa Hunları hem doğudaki kavimlere hem de Bizans'a hakimiyetini kabul ettirmişti. Peki bu sırada Batı Roma'da neler oluyordu? Aslına bakarsanız durumlarının pek de iç açıcı olduğu söylenemez. Germen kavimlerin göçleri, yaptıkları tahribatlar, siyasi bunalımlar, ayaklanmalar derken Batı Roma kontrolünü iyiden iyiye kaybetmeye başlamıştı. Kaostan tek başına çıkamadığı için de uzun zamandır Hunlardan destek görüyordu. Batı Roma ve Hunlar arasındaki diplomatik ilişkiler Romalı General Flavius Aetius aracılığıyla yürütülüyordu. Son gerçek Romalı olarak bilinen ve aristokrat bir aileden gelen Aetius'un babası imparatorluk muhafızlarındandı. Kendisi de babasının izinden giderek askeri hiyerarşide adım adım ilerliyordu. Kariyerinin en önemli olaylarından biri Hunlara rehin verilmesiydi. Amaç Batı Roma ve Hunlar arasındaki iyi ilişkileri garantilemekti. Aetius rehin verildiği dönemde Hunların savaş taktiklerini, dillerini ve kültürlerini gözlemledi. Rua döneminde Hunlarla pek çok kez işbirliği yaptı. Bu süreçte Attila'yla da tanışıp dostluk kurdu. Zamanla bu ikilinin dostane ilişkisi yerini düşmanlığa bırakacaktı. Ama önce kurdukları ittifaktan ve siyasi işbirliğinden bahsedelim.
Batı Roma İmparatorluğu zayıflamaya yüz tutmuştu. Yıkılışa gidiyordu. Bu arada bazı komutanlar ön plana çıktı. Bunlardan biri de Aetius'tur. Aetius ilk önce gücünü kaybedince Hunlara sığınmıştır. Hunlara sığınarak aslında bir anlamda Rua'dan, yani Attila'nın amcası Rua'dan destek de görerek, gücünü toplayarak geri dönmüştür. Ama Hunlar da bulunduğu sırada seferlere katılmış olabilir ama Burgondiya üzerine veya işte Germanya dediğimiz bugünkü Batı Avrupa, Fransa ve Hollanda, Belçika, işte Almanya'nın batısı dediğimiz bölgelerdeki savaşlara katıldığı söylenebilir. Ancak burada Aetius'un bunlardan öğrenmiş olduğu savaş taktikleri çok daha önemli. O savaş taktikleri sayesinde Batı Roma ordusunda çok önemli askeri reformlar yaparak bir süreliğine de olsa Batı Roma İmparatorluğu'nu ayağa kaldırmayı başarmıştır. Özellikle 451 yılındaki Campus Mauriacus'taki o meşhur büyük savaşta bir anlamda Hunları da yakından tanıdığı için biraz başarılı olmuştur. Aksi takdirde herhangi bir Romalı komutanın Attila'ya karşı direnmesi mümkün değildir. Her dönemde biliyoruz ki Batı Roma ve Doğu Roma Asya'nın derinliklerinden gelen Türklerin askeri taktiklerini, silahlarını taklit etmiş ve ordularını Türk tarzında reforme etmişlerdir. İşte bu açıdan hem Batı Roma'da hem Doğu Roma'da Hunların etkisi fazlaca görülür askeri anlamda. Aetius bu etkileşim anlamında bir zirvedir ama tabii ilk önce Hunlara sığınır, daha sonra ülkesine döner ve Attila'nın rakibi olarak da karşısına çıkar.
Hun hakimiyeti Kuzey Denizi ile Manş kıyılarına dek yayılıyordu. Ama bu süreçte Doğu Roma ile olan ilişkiler yeniden sorunlu hale gelmeye başladı. Bizans İmparatoru Margos ve Konstantiya barışının şartlarına uymadığı gibi Hun hakimiyeti altındaki toplulukları da isyana teşvik etmeye başladı. Bunu gören Attila 440 yılından itibaren Bizans'a uyguladığı baskıyı artırdı. Tam da bu süreçte Vandal Kralı Akdeniz'de kendisini kısıtlayan Bizans'a karşı Hunlardan yardım istedi. Zaten Bizans'a karşı harekete geçmek için bahane arayan Attila 441 yılında Balkan Seferi'ne çıktı ve Margos'u ele geçirdi. Daha sonra Belgrad üzerinden Trakya'ya inmeye başladı. Tam da bu sırada Hunlarla dostane ilişkilerini devam ettiren Batı Roma araya girdi. Aetius, Bizans'ın anlaşma şartlarına uyacağını söyleyerek Hunları ikna etti. Teminat olarak da kendi oğlunu Hunlara rehin verdi. Bu seferin sonunda Hunlar Tuna boyundaki tüm Bizans kalelerini ele geçirdi ve barış anlaşması yenilendi. Birkaç yıl sonra Bizans'la ilişkiler yeniden bozuldu ve Attila 447'de 2. Balkan Seferi'ne çıktı. Ama bu kez durum farklıydı. Sofya, Filibe, Dresna ve Lüleburgaz'ı ele geçiren Hun hükümdarı Büyükçekmece'ye kadar ulaştı. İstanbul Hunların eline geçmek üzereydi. Çaresizlik içindeki İmparator Theodosios Attila'nın barış şartlarını kabul etmek zorunda kaldı. Anlaşma maddeleri yine son derece ağırdı. Bizans'ın ödediği vergi 3 katına çıkarıldı ve savaş tazminatı olarak 6000 libre altın ödedi. Bizans, Tuna'nın güneyindeki bölgelerde asker bulundurma hakkını kaybetti. Yıllardır Attila'nın ağır şartlarını kabul etmek zorunda kalan imparator öfkeliydi. Sonunda Attila'dan kurtulmak için bir yol buldu. Suikast.
Bu ağır şartlar Theodosios'un zoruna gider ve bir suikast planı hazırlar. Priskos'un Attila'nın başkentine gönderir. Nereye? Macaristan'a. Bu heyette Bigila isimli biri suikast düzenleyecektir. Fakat Attila casusları vasıtasıyla kendisine yapılacak olan suikasttan önceden haberdar olur ve casusları yakalar. Fakat hiçbirini öldürmez. Ama Bizans İmparatoru Theodosios'a ağır bir hakaret mektubu yazar. Der ki Attila babasından aldığı şerefi korumaktadır ama Theodosios babasından aldığı şerefi koruyamamaktadır gibi onu küçük gören, kendisinden daha alt seviyede olduğunu gösteren bir mektup yazar. Zaten Bizans üzerinde hakimiyetine ulaştığı için, zirveye yükseldiği için hedefini değiştirmiştir. Artık onun hedefi Batı Roma'dır. Dolayısıyla Doğu Roma ile çok ilgilenmez. Fakat burada kendisine suikast düzenleyenleri öldürmemesi çok ilginçtir. Casusluk ağının kuvvetli olması, bilgi toplama açısından çok önemli bir noktada olduğunu gösterir. Bunları bize aktaran Priskos'un çalışması da son derece değerlidir. Çünkü Priskos sayesinde o zamanki Hunların kültür hayatı hakkında bilgi sahibi olabiliriz.
Attila, Aetius aracılığıyla iyi ilişkiler içinde olduğu Batı Roma'yla da günün birinde mücadelenin başlayacağının farkındaydı. Bu yüzden Batı Roma'ya karşı askeri ve siyasi hazırlığını sürdürüyordu. Amacı doğuda yürüttüğü Çin politikasında olduğu gibi Batı yönetiminde de söz sahibi olmaktı. Peki bunun için nasıl hamleler yapmalıydı? İşte bu noktada Batı Roma İmparatoru 3. Valentinianus'un ablası Honoria devreye girdi. İmparator ve Aetius, Honoria'yı senatörlerden biriyle evlenmesi için baskılıyorlardı. Bundan kaçmak isteyen Honoria, Attila'ya bir nişan yüzüğü göndererek evlenme teklifinde bulundu ve yardım istedi. Attila 450 yılında Honoria'yı eş olarak kabul ettiğini imparatora bildirdi. Çeyiz olarak istedikleri ise Batı Roma için biraz fazlaydı. İmparatorluğun Honoria'ya düşen topraklarını ve yönetimde prensesin eşi olarak söz sahibi olmayı talep etti. İmparator ve Aetius bunu reddederek Honoria'yı sürgüne gönderdiler. Böylece Attila için Batı Roma'ya karşı harekete geçmek meşru hale geldi ve yaklaşık 200 bin kişilik ordusuyla Galya seferini başlattı. Daha kendisi Galya'ya ulaşmadan ismi korku oluşturmaya yetti. Avrupalılar Attila'dan ölesiye korkuyor ve ona Tanrı'nın kırbacı diyorlardı. Tanrı'nın kendilerini cezalandırmak için Attila'yı ve Hunları gönderdiğine inanıyorlardı. Batı Roma ve Hun ordusu 20 Haziran 451'de Katalon Muharebesi'nde karşı karşıya geldi. Bu olay tarihe dünyanın iki yarısının birbirine yüklendiği savaş olarak geçti. Şiddetli çarpışmaların sonunda iki taraf da kesin bir galibiyet kazanamadı. Aslına bakarsanız Aetius yıllardır süren Hun ittifakını tamamen kaybetmekten yana da değildi. Attila'nın yardımı olmadan Avrupa toplulukları ile mücadele etmekte zorlanıyordu. Attila ise Roma'nın bölgedeki müttefiklerini zayıflatarak hedefinin bir kısmını gerçekleştirdi ve asıl büyük seferini bir sonraki yıla bıraktı.
Attila 451 yılında o meşhur Campus Mauriacus'ta Orleans'daki savaşta Aetius'la berabere kaldıktan sonra hırsına yenik düşer aslında. Yani Batı Roma'dan bir şekilde intikam almak ister. Roma'nın kalbine, yani İtalya'ya bir sefer düzenler. O sarp geçit vermeyen Alp dağlarını çok kısa sürede geçer ve Po Ovası'na iner. Yani Kuzey İtalya'ya ulaşır. Roma'nın üzerine doğru yürüyüşe geçer. Bu arada Roma İmparatoru çok korkmuştur. Kartaca'ya kaçmayı düşünür. Bunun üzerine Papa Leon Attila'nın karşısına gider, yalvarır. Der ki Tanrı sizden Roma'yı esirgemenizi rica ediyor. Yani Attila'nın Roma'yı istila etmesini, fethetmesini bir şekilde ikna ederek engeller. Attila da Genelde bozkır ordularında olduğu gibi çok sağlam bir anlaşma yaparak oradan geri döner. Yani genelde bozkır ordularında süvariliğe dayalı Türk geleneğinde büyük devletleri vergiye bağlamak onlarla savaşmaktan daha önemlidir. Çünkü kalabalık nüfus içerisine girmek ileride kendi toplumunun erimesine sebep olacaktır. İşte bu yüzden Attila'nın Roma'yı işgal etmeden geri dönmesi kendi nüfusu bakımından son derece önemlidir.
İtalya seferinin ardından batıdaki gücünü iyice pekiştiren Attila artık yönünü doğuya çevirmesi gerektiğini düşündü. Eski Türk geleneğine göre hangi topraklar alınırsa alınsın sonunda ata topraklarına dönülmeliydi. Ayrıca dünya hakimiyetini gerçekleştirme emeline ulaşması için doğuda Sasani tehdidini de ortadan kaldırmalıydı. Ama ne kadar istese de Attila bu hedefini gerçekleştiremedi. İtalya seferi dönüşü son eşi Ildiko ile evlenmeye karar verdi. Düğün sırasında ağzından ve burnundan kanlar gelerek hayatını kaybetti. Avrupa Hunların hükümdarı öldüğünde takvimler 454'ü gösteriyordu. İlek, İrnek ve Dengizik adında 3 oğlu vardı ancak hiçbiri onun yerini tutamadı. Attila gibi düşmana korku saçan bir liderin ölümü merkezi otoriteyi zayıflattı ve Hun yönetimi altındaki kavimler isyana başladı. Attila'nın oğulları ise bu mücadelelere uzun süre dayanamayıp hayatlarını kaybettiler. Attila yalnızca Türk tarihinde değil, dünya tarihinde de çok büyük izler bırakan bir hükümdardı. Germen ülkelerinde, İtalya'da, Britanya'da ve İskandinavya'da onun hakkında efsaneler türedi. Avrupa Hunlarının hükümdarı Roma resim ve heykel sanatına dahi konu oldu. Koyu Katolikler onu çoğunlukla barbar, vahşi ve acımasız bir lider olarak tanımladı. Bu bakış açısını daha iyi anlamak için tarihçi Will Durant'ın Galya Seferi'ni nasıl yazdığını inceleyelim. Tüm Galya dehşete kapılmıştı. Onun Sezar veya İskender gibi medeni bir savaşçı olmadığını biliyorlardı. O, Tanrı'nın kırbacı olan Attila'ydı. Hristiyanları ve paganları cezalandırmak için Tanrı tarafından gönderilmişti. Bu görüşün yanı sıra Almanların Nibelungen Destanı gibi kaynaklarda Attila babacan, yardımsever ve yüksek vasıflı biri olarak anlatıldı. Cambridge Üniversitesi tarafından son yıllarda yapılan araştırmalar Attila'nın elde ettiği topraklarda halkla iyi ilişkiler kurmuş olabileceğini gösterdi. Bir dönem Roma İmparatorluğu'nun sınır bölgesi olan Macaristan'daki kazılarda mezarlardan çıkarılan diş ve kemiklerde biyokimyasal testler yapıldı. Böylece Hunların ayak bastığı topraklardaki halkların beslenme alışkanlığı ve mekansal hareketliliğine dair keşifler yapıldı. Hem Hunların geldikleri bölgeye uyum sağlayarak tarımla ilgilendikleri hem de yerel halkın Hunlardan hayvancılığa dair bilgiler öğrendiği ortaya çıktı. Yani Hunlar geldikleri yere yıkım getirmekten ziyade bölge halkıyla kültürel ve ekonomik işbirliği içine girmişti. Tabii tüm bunlar Attila'nın 5. yüzyılın en korkulan liderlerinden biri olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Avrupalılar o dönemde siyasi istikrarsızlık ve toplumsal çöküş içindeyken ceza olarak geleceğini düşündükleri Tanrı'nın kılıcı Ares'i bekliyorlardı. Ares mitolojide savaş tanrısıydı. Hunların gelişiyle birlikte bu efsane Avrupalılar için bir nevi gerçeğe dönüşmüş ve Attila Ares'in yerini almıştı. Peki sizce hangi bakış açısı daha doğru? Attila gittiği yere yalnızca ölüm götüren bir hükümdar mıydı? Yoksa Nibelungen'de anlatıldığı gibi saygı duyulan babacan bir lider miydi? Yorumlarınızı bekliyoruz.